Merhaba arkadaşlar, Mertçe Eğlence'ye hoş geldiniz. Dark Riddle üçüncü bölümü oynuyoruz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Hemen şuraya gidiyoruz.
Hoş geldiniz, selam veririz.
Kartımızı alıyoruz.
Anam, ne oldu?
Uuu, pis Darky.
Korktum.
Aha. Şunun tipine bak.
Yengeç mi?
Çok tipsiz ya. Baksana.
Anne bu ne?
Bu Mars Base miydi? Bir şöyle acayip bir şeydi ismi ya.
Anne.
Zuzaylı. Zuzaylı yengeç.
Ben bir keresinde onu görmüştüm bir yerde.
Şimdi eşyalarımızı alıyoruz efendim.
Anne, şu aşağıdaki patlayan şey ne ara geldi?
Bu neymiş Mert? Ben ilk defa gördüm böyle bir şeyi.
Beş saniye, beş saniye şaşırtıyor, bayıltıyor. Zaman geçiyor.
Zaman geçiyor mu? Zamanlı yumurta diyor. Allah Allah, o nasıl bir şeymiş öyle ya?
Çok saçma. Ben onu geçen denemiştim, hiç güzel değildi.
Ama ne alaka o? Bütün eşyaları alalım. Bunu da alayım mı?
Heh.
Kalsın mı? Tamam, sen beğenmediysen almama gerek yok.
Anne.
Şimdi ilk, ilk kapsülümüzü alıyoruz.
Depoyu dolduruyor çünkü.
Bir tane elma alıyoruz.
Anne depo doldu.
Doldu mu?
Evet, depo doldu diyecek. İkinciyi almak isterken.
Hadi ya.
Baksana.
Evet, şimdi şunu alalım elimize.
Anne bir mamesi kalmış. Maması.
Evet, bir mermisi kalmış.
Anne bir aletimize baksana.
Çok kötü.
Şu telefonumuz var.
on tane toplayacağız.
Nasıl, ne ara çıktı?
Ya on tane olmuş. Şunların ikisini alalım hemen Mert.
Tamam, kaç tane alacağız? İki, on.
Dur. Neredesin? Dur. Lan. Lan. Kaçtı gitti ya. Aa, bu da var. Lan bir durun.
Herlerde bang ling bang ling ling diyorlar.
Aa, depom doluydu. Bir dakika.
E nasıl halledeceksin?
Bir dakika, hemen alacağım.
Arkadaşı annesini şikayet ediyor arkadaşı.
Evet, Darky geliyor şu an. Zıpla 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 zıpla. Kaç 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 kaç. Darky neredesin? Darky neredesin? Darky seni göremiyorum. Seni görmem lazım Darky. Görünür bir yerde ol Darky. Hani Darky nerede?
Yok.
Allah Allah.
Yok olmuş.
Tövbe estağfirullah.
Alamadım bir türlü ya. O kadar heyecanlı hareket ediyorum ki Darky'den korkuma. Yantrik yantrik gideyim şuradan.
<laughs> Onun akrepi gibi mi?
Bak şimdi bak ne yapacağım bak. Gördün mü? Çakallık ettim, oradan hopladım. Alsana şunu.
Çok güzel çakallık attım ha.
Öbürüne nasıl çakallık edeceğiz?
He?
Dur bakayım.
Onda da çakallık yeri var.
Var mıdır? Bu çok yüksekte ama. Yok, buna zıplayamıyorum.
Ben orada kutuluyu falan gördüm la.
Bla bla bla. Bla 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 bla. Bir oraya zıpla, bir oraya zıpla. Aa, Darky'ciğim oradaymış. Merhaba kanki. Kapsüllerini çalıyorum. Niye boşsun?
Kötü çocuk. Değil mi anne? Kötü çocuk.
Ben miyim kötü?
Hayır.
Kim kötü?
Şu en son açtığımız vardı ya. En son açtığımız kutu.
Ha, tamam. Ya ben nerede gördün sen? Ay, geliyor, geliyor.
Gelmez ki. Gelmez anne oraya.
Nereden biliyorsun? Aşağıdan yakalar o beni. Aa, takıldım, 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 takıldım. Ay, Apreki de burada, Apreki de burada, Apreki de burada.
Yani o yengeçlerin ismi Priki mi?
Hı? Aprek dedim, aprek. Heh.
He.
Yani akrep demek istedim. O kutuda bir şey var mıydı Mert? Ben göremedim.
Heh. Yoktu.
Darky elma fırlatırım kafana, git oradan. Tamam mıdır? Ne yapıyoruz?
Anne bu silahımızı atmıştık.
Ne? Alacağım, alacağım.
Kaç.
Geliyor.
Anne hiç umurunda değil gibi.
Tıpı tıpı tıp tıp.
Anne şu aşağıdaki camlardaki şeyleri ben çok merak ettim. Aşağıdakiler toprak mı acaba?
Şimdi şu silahı. Bu neydi? Elma mıydı?
He.
Hı.
Alima.
Elma beni alma. Şimdi şu bir
Bu boş. Bu doludur. Pili vardır.
pil. Tamam, en sevdiklerim. Lazım olacak.
Sen pilleri seviyor musun?
Tabii ki silahlarımı dolduruyor.
Ay pil. Piller de benim kankim.
Piller senin kankin öyle mi?
Her,
Merhaba pil kankiler.
her şey benim kankim.
Aa bak buraya bundan koymuş.
He? Bazı kişiler hani bazı kişiler unutuyor ya.
Artık buraya var. Hmm, artık daha da düzenli yapmışlar Darky'yi. Güzel olmuş, mantıklı.
Hani o eskiden de vardı.
Eskiden var mıydı? Orada değildi, hayır. Bir önceki bölümden almak zorundaydık. Şuraya gitmiş miydik?
Yo o da vardı.
Buraya gitmemiştik. Hayır, daha önce oynadıklarımızda. Aa, depo doldu.
Köy. Anne.
Hı, çok silah var.
E,
Aşırı silah var elimde.
anne şunu at.
Bunu mu?
He.
Attım. Tamam. O zaten öbür tarafta da var değil mi? Alırız.
Hı hı.
Lazım olursa. Şimdi iki tane aldım. Şimdi şu merdivenden yukarı çıkacağım. Oraya gideceğim. Ama önce elimdeki kapsülleri bırakmam lazım. Bu kapsülleri bu kadar az. Altı mı oldu? Tamam.
Hı.
Darky'nin apreki, beni vurma. Beni vurma. Hemen buradan yukarı çıkalım ama Darky'ciğim nerede? Bu silahım neredeydi? Şurada bir yerdeydi değil mi? Yukarıda mıydı?
Hı.
Yukarıdaydı. Tamam, buradan yukarıya çıkıyoruz.
Korkuyorum. Korku. Anne korku filmi izliyorum anne.
Korku filmi mi?
He.
Ha. Ha bak Darky orada. Merhaba Darky.
Yok artık. Ay çok güzel nişan alıyorsun.
Donmuş Darky. Ya abartma, o kadar da değil. Bunları açmıştık değil mi?
Aa.
Aa, açmamış mıydık? Niye açmadık? Ha canım pil.
Ha? Anne aç.
Hı?
İlk önce açtığında bir tane vardı.
Yok yok, iki tane vardı.
Yo bir tane vardı. Sonra sonra iki tane oldu.
Depo mu doldu gene ya? Aa, şu onu atalım şuraya bir dakika.
İnanılmaz.
At gitsin şunu.
İnanılmaz.
Şunu al.
İnanılmaz.
İnanılmaz.
İnanılmaz. İnanılmaz.
Darkiciğim nerede Darkiciğim?
İnanılmaz.
Ha oradaymış Darkiciğim.
İnanılmaz. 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 İnanılmaz.
Kaç etti? dokuz mu etti? sekiz etmiş.
Hu, nereden atladı?
Yok artık, uzaydan atladı anne.
Huu, huu, çok pis tırsayırım.
Anne Dark Riddle uzaydan atlıyor, hala ölmüyor.
Uzaydan mı atlıyor?
He?
He he oğlum he. He, uzaydan atlıyor. Şimdi silahımı alayım. Bak ben.
E, alma mı?
Ya silahımı almama gerek yok. Silahım zaten bendeydi. Öbür silahı atmıştım. Elma silahına gerek yok ya. Nerede bu şapşalak şeyler o zaman, robotlar?
Bulmam.
Bulmam mı? Bulmam mı?
Bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Mert'in susmasını isteyenler el kaldırsın arkadaşlar.
Aa, aa.
Bak şimdiden on arkadaşın el kaldırdı.
İçti bile. İçti bile anne.
Mert sussun diyorlar.
Daha hiçbir şey söylemedim.
Şuraya bir uçan robot gitti ama. Bir bakmam lazım ona.
Aa.
Bu kapı daha önce böyle miydi? Aha. Yakaladım oğlum seni. Buraya gel.
Ama e, arkadaşı uyarıyor seni.
Hı. Ee, der ki kendi başına takılıyor.
Der ki yazık ya.
Der ki gariban gariban. Bakma sen ona öyle kızgın olduğuna.
Onun karşısı bir yok, bir şey yok. İşi gücü biziz.
Başka robot. Bak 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 bak. Şikayet ediyor bak.
En sevdiğim yer burası anne.
Evet. Her zamanki gibi şurada bir üstümüzü başımızı yıkıyoruz. Ama nedense sabun getirmeyi unutuyoruz. Değil mi oğluş?
Evet.
E, şuradaki kapsülü de alalım.
He.
Bitti.
He. Bebek işi. Değil mi anne?
Aynen öyle. Tamam. Bu kadar.
Anne.
Efendim oğlum.
Çek yerimiz olsa da bitirdik hepsini. Anne orada da var.
Evet, orada da kapsül var.
Eskilerini silmemişler.
Yok, fark etmiyor. Kapsülleri fazladan koymuşlar bu sefer. Eskiden bu kadar fazla kapsül yoktu arkadaşlar. Sınırlıydı. Ve daha zor bulunuyordu kapsüller. Şimdi daha çok kapsül var.
Bayağı fazla.
Aynen.
Anne.
Zorlaştırmamışlar artık.
Artık düşünmeye başladılar.
Düşmüş, evet.
Kapsüller
Ya on oluyor ya sekiz oluyor kapsül sayısı.
anne ka- kapsülleri bazı insanlar çok zor buluyor olabilir. O yüzden insanlar da değiştirmek istemiştir artık.
La bu kürek niye benim elimde? Aa. Kanki gel buraya. Oo, vurulduk. Pis aprek. Ulan ata alamıyorum da.
Depoda olsun anne. Zaten iki tane kaldı. Yani bir tane kalmıştı.
Ah, ben de seni vururum.
Ama on beş donduruyor. Sen olsa yani bizim
on bir yaptık. <laughs> Evet, fazladan aldım ya bir tane.
on bir. Anne, sonra bir tane fazla canımız olacak.
Darky nerede? Darky nerede?
beş değil de altı olacak.
Uhu, uçuyoruz uçuyoruz uçuyoruz. Şimdi Darky'ye yakalanmayalım uçalım diye. Darky'ciğim neredesin kankiciğim? Tamam mıyız Mert Paşa, gidiyor muyuz?
Hı hı. Hani bir tane fazla canımız olur inşallah on bir yaptığımız için.
Yok, sanmıyorum. Öyle bir şey olmaz.
Anne, bir tane fazla canımız olursa biz bundan sonra hep fazla alırız.
Evet. Koş çocuk, koş çocuk, koş koş. Koş koş koş.
Ay buradan atlaması çok değişik ya.
Hop cumburlops.
Buradan atlaması öyle değişik ki.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde buraya kadar, videomuzu burada bitiriyoruz. Lütfen videolarımızı izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Görüşmek üzere.